Kenara çek. Yavaşla. Yavaşla, sağa çek.
Ne oluyor ya?
Kenara çek, kenara. Kapıyı aç, kapıyı. Gitme Gümüş. Buna izin veremem.
Kabus mu gördün oğlum? İyi misin ha?
İyiyim anne. İyiyim.
Mehmet kalk çocuğum. Kızım geldi, sen hala uyuyorsun.
Kim?
Pınarlar tabii ki. Hadi, tekne yanaşmak üzere, hadi oğlum.
Canım benim. <laughs>
Kaptan.
Gel canım.
Annem.
Hoş geldiniz kaçaklar. İki ay balayı olduğu nerede görülmüş böyle?
Hoş bulduk. Ne yapalım? Hanımlar okyanus geçmek istedi.
Ah. Bilmez miyim ben bu cadıları be?
Çok özlemişim ya.
Gel bakalım gel.
Defneciğim. Kardeş.
Ne haber?
İyiyim.
İyi.
Ay çok yakışıklı olmuşsun sen
Ya sen?
Merhaba.
ya. Koçum benim.
Balayı yaramış sana.
Herhalde. Kuzen ne haber?
İyi. Asıl senden ne haber?
Harikayım.
2 ay tatil yapsam ben de harika olurdum.
Hadi hadi evlen, seni de görelim. Hadi <laughs> evlen. Bu kadar mıyız?
Deden daha bugün geliyor biliyorsun.
Anne dedem nasıl? Doktorlar ne diyorlar?
İyiymiş kızım, iyiymiş. Hadi yukarı.
Hadi. Yani bir haber vermediniz, hala deli oluyorum.
Dedim ya kızım, bize bile haber vermedi.
Neyse sonra konuşuruz bu konuyu. Gümüş nerede anne? Böyle bir günde şirkete gitmedi herhalde. Ha? Uğurlamaya inmedi ama karşılanmadan umutluydum. Yahu size soruyorum. Biriniz adam yerine koyup bana cevap versenize ya. Nerede Gümüş?
2 aydır bir dama aktaramadılar. Dilimde tüy bitti vallahi.
Anneanne o kadar oldu mu ya?
Oldu ya. Aa Gümüşüm, unutturma bana. Boncuğa yem alacağız.
Aklımda anneanneciğim.
2 gündür marulla idare ediyor hayvancağız. Aa bir de unla yoğurt almak lazım tarhana için. Vakti geçecek.
Bir daha sefere alalım, yanına çok para almamışım.
Şu oyaların parası bir gelseydi. Onlar da düğün telaşına düştü herhalde. Yoksa unutmazdı böyle şeyleri Nezahat.
Anneanne bak illaki yap deseler de yapmanı istemiyorum. Gözlerine yazık ya. Bu yaştan sonra kolay mı yine oyası?
Ne var bir tanem. Ben severek yapıyorum. Hem bak 2 kuruş kazanıyoruz.
İstemiyorum anneanne. Hem Filiz abla izinden dönmüş. Bugün görüşeceğim onunla.
Hangi Filiz?
Burada halk eğitimde Filiz var ya anneanne. Hani iş için görüşecektim.
Ah tabii. Akıl fikir kalmadı ki bende güzel gözlüm. Hadi bakalım kuzucuğum. Hayırlısı inşallah.
İnşallah anneanne.